Sağlam dursa da bin kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanlı gitti yok bir yanlı kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar baş duysa Ne canlılar verdim ne yine etmiyorsa Gün gelip de kader hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan anladığım bu benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanı gitti yok bir yanı kaldı Nefes al İçimde kal Yakaladım seni sen. Şimdi biraz sen biraz ben Deştik mi yaraları? <laughs>